Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle abone hilesini anlatacağım. Ah be, olmadı. Neden? Çünkü artık YouTube bu tür hilelere izin vermiyor. Tamam, belki izlenme arttırabilirsiniz ama bu tür şeyler artık izin verilmiyor. Peki neden? Çünkü artık e, YouTube güvenlikleri arttı bildiğiniz gibi. Daha sonradan da tabii ki de bunu kullanamayacaksınız. Peki YouTube neden kaldırdı ya da ne oluyor derseniz, e, birinci ihtimal olarak aboneleriniz gidiyor. İkinci ihtimal olarak kanalınız e, kapatılabiliyor. Üçüncü ihtimal olarak da YouTube'da e, yaklaşık birkaç yıl hapis cezası bile var arkadaşlar. O yüzden böyle şeylere dikkat edin. Bu arada arkadaşlar bu videoda yorumları kullanabilirsiniz, serbesttir bu arada. Bu, bu videoyu kullanabilirsiniz yorumlarda. Abo, abone arttırmak isteyenler yorumlarda kullanabilir. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın ve bu sayede sizin de aboneniz artsın. Yani yorumlara yorum yaparsanız sevinirim. Ee, bu arada bir de abone olmayanların yorumu maalesef ki kaldırılacak. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.